Alışkanlık haline getiriyorsa bipolarda iki üç gün halinde olabilir diye kendim düşünüyorum. Kendimden de örnek vererek söyleyebilirim. Ee, şöyle ki ne zamandı? yirmi yedi Ekim, yirmi yedi Ekim'de bir kızla tanıştım. Son seksen bir gündür niye olmadığımın anla-, anlamını anlayın diye söylüyorum. Ve onunla, e, on üç Kasım'dan beri beraberiz. Tarihleri iyi aklımda tutmuşum. Erkeğin en çok korktuğu şey. on üç Kasım'dan beri beraberiz ve sürekli olarak benim bende gördüğü yanlışları düzeltme şeyinde, çabasında. Ben de bunları isteyerek ve severek düzeltiyorum yani. Çünkü yapılması gereken şeyler. Çünkü bunların önüne geçilmezse ileride başımıza sıkıntı açabilir. Bir de benden on yaş falan küçük bir kız olduğu için, e, benim için daha çok korkuyor. Yani bir şey olur, aman işte kola içersen şurana şu olur, sigara içersen burana bu olur gibilerinden. E, sigara konusunda ilk önce söylemek istiyorum. Ben